40 gün 40 gece boyunca sürecek bir tufan göndereceğim. Bir gemi inşa edeceksin ve yanına her canlı türünden iki tane alacaksın.
Herkes için yer var. Sakin olun.
Üç fare.
Burada bir taneden fazla fare var galiba.
Ya hayvanlar birbirini yiyecek olursa?
Nuh'a yardım et.
Neden onu yiyoruz ki? Biliyorsun ben veganım.
Barışı sağla.
Parayı bulmaları için kuşları gönderelim.
Bir müzik yarışmasıyla
Nihayet benim sıram.
Nihai yolculuğa
Pençe, korkup kaçar keçi. Aslan ormanların kralı.
sen de katıl. Nuh'un Gemisi bir müzikal macera. Yakında sinemalarda.